İkinci Selanikliler kitabı ikinci Bölüm. Rabbimiz İsa Mesih'in gelişine ve onunla birlikte olmak üzere toplanmamıza gelince, kardeşler, size rica ediyoruz. Rabbin gününün gelmiş olduğunu ileri süren herhangi bir ruh, bir söz ya da bizden gelmiş gibi gösterilen bir mektup aklınızı hemen karıştırmasın, sizi telaşlandırmasın. Kimse sizi hiçbir şekilde aldatmasın. Çünkü imandan dönüş başlamadıkça, mahvolacak olan o yasa tanımaz adam ortaya çıkmadıkça o gün gelmeyecektir. O adam Tanrı diye anılan ya da tapılan her şeye karşı gelerek kendini hepsinden yüce gösterecek, hatta Tanrı'nın tapınağında oturup kendisini Tanrı ilan edecektir. Bunları ben daha yanınızdayken size söylediğimi hatırlamıyor musunuz? Zamanı gelince ortaya çıkarılacak olan bu adamı şimdilik neyin engellediğini biliyorsunuz. Evet, yasa tanımazlığın gizli gücü şu anda bile etkindir ama bu gücü şimdilik engelleyen ortadan kaldırılıncaya dek görevini sürdürecektir. Bundan sonra Rab İsa'nın ağzından çıkan solukla öldüreceği, gelişinin görkemiyle yok edeceği o yasa tanımaz adam ortaya çıkacak. O her türlü mucizede, yanıltıcı belirtilerle harikalarda ve mahvolanları aldatan her türlü kötülükte sergilenen şeytanın etkinliğiyle gelecek. Mahvolanlar gerçeği sevmeye ve böylece kurtulmaya yanaşmadıklarından mahvoluyorlar. İşte bu nedenle Tanrı yalana kanmaları için onların üzerine yanıltıcı bir güç gönderiyor. Öyle ki gerçeğe inanmamış ve kötülükten zevk almış olanların hepsi yargılansın. Ama biz, ey Rabbin sevdiği kişiler, sizler için her zaman Tanrı'ya şükran borçluyuz. Çünkü Tanrı sizi ruhun aracılığıyla kutsal kılınıp gerçeğe inanarak kurtulmanız için başlangıçtan seçti. Rabbimiz İsa Mesih'in yüceliğine kavuşasınız diye bildirdiğimiz müjdeyle sizi bu kurtuluşa çağırdı. O halde kardeşlerim dayanın, ister sözle ister mektupla olsun size ilettiğimiz öğretilere sımsıkı tutunun. Rabbimiz İsa Mesih'in kendisi ve bizi sevmiş olup lütfuyla bize sonsuz cesaret ve sağlam bir umut vermiş olan babamız Tanrı sizi yüreklendirsin, her iyi eylem ve sözde pekiştirsin.